O da bu rüyanın yurdu oğulları arasında paylaştırması gerektiğini söyledi. Oğuz Kağan toy kurdu. Oğullarını bir araya çağırdı. Büyük oğullarına gün, ay, yıldız, altından yayı verdi ve onlara şöyle buyurdu. Siz bu yayı kırın ve aranızda paylaşın. Sizler bir bütünün parçasısınız. Sizler bozoklarsınız. Ordunun ve devletin kalbidir sizin soyunuz.
Bozoklar.
Sonra gümüş okları küçük oğullarına gök, dağ, deniz verdi ve şöyle buyurdu. Sizler de bu okları alın. Sizler her yana dağılacak, her yere uzanacaksınız. Sizler üç oklarsınız. Ordunun ve devletin koruyucusu sizin soyunuz. Böylece Türk Kağan'ı yurdunu bölüştürdü, Tengri'nin